2020 yılındayız. Karşı karşıya kaldığımız manzara bizim için, Avrupa Birliği için, bütünüyle insanlık için bence düşündürtücü ve kaygı verici.
Adın ne?
VM.
VM. Nereden geldiniz?
Suriye'den.
Niye beklediğini biliyor musun ya da nereye gideceksin?
Yunan'a gidecektik ama çok zor gidebilmek için bilmiyoruz nereye, ne zaman alacak kapıyı açacaklar.
VM, sen korkuyor musun?
Hı hı, çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Çünkü çok zor gitmesi. Çok soğuk hava olduğu için.
Kapılar umuda açılır diye aileleri bilmedikleri bir yere getirdi onları. Geceyi soğukta geçirdiler. Aç ve açıkta.
Üzülüyoruz, çok üzülüyoruz.
Şu anda kaç mülteci var köyünüzde?
Binlerce var. Hele bizim burada barajımız var. Barajın üstü, askeriyenin üstü dolu.
Doyran köyü sakinleri özellikle çocuklu mültecilere onları gece soğukta camiye alarak kucak açtı. Geceyi camide geçiren o mülteciler şimdi de caminin hemen bahçesinde bir ateş yakarak çocuklarıyla birlikte burada beklemeye devam ediyorlar. İşte bu Suriyeli aile Konya'dan geldi. Şimdi Doyralı köyünde bekleyişleri sürüyor.
Ayakları çıplak, yine bir eşya gibi taşınıyor bebekler sınıra. Kiminin başında yükü, kucağında bebeği, çoğu daha süt çağında. Türkiye-Yunanistan sınırında yardımseverlerin tek düşüncesi çocuklardı. Mülteci kampına dönüşen tampon bölgeye Edirneliler gıda yardımı yaptı. En önemli ihtiyaçlardan biri de çoraptı.
Hiç. Sadece mutluyum giydiğim için.
Neden bekliyorlar, nereye gidecekler ve bu belli olmayan yolculuk nerede sonuçlanacak hiçbir fikirleri yok. Çünkü onlar çocuk. Şimdilik onlar için her şey bir oyundan ibaret.
Oyunla bekleyen de var, korkan çocuklar da, İçlerinde umut taşıyanlar da var. İranlı 10 yaşındaki Zekeriya Tacik gibi tekerlekli sandalyeden kurtulabilmek için tehlikeli bir yolculuğu göze aldı. Isparta'dan Edirne'ye geldi. Önce Yunanistan, oradan da Almanya'ya gidebilmek için.
Yunanistan'a mı gideceksiniz önce?
Evet.
Oradan?
Alman.
Niçin peki?
Ameliyat.
Bu ameliyat lazım. Sen çok para ver, ben bunu ameliyat yapıyorum. O zaman yapmadı ameliyat. Çok para lazım. Almanya o zaman gidin ameliyat yapıyor.
Sizi bekleyen var mı orada?
Yok.
Emre İzkubarlas. Bugünkü dördüncü bağlantımız. Emre hazır mısın Savaş? Peki. Emre İzkubarlas. Şimdi bugün 2 Mart. Avrupa'daki gazetelerde de, dünyadaki manşetlerde de hep bu konu var. Biraz sonra dış medyaya da bakacağız. Sen olayın tam da yaşandığı yerde, yani haberin kalbindesin. Seni dinliyoruz.
İsmail Küçükkaya günaydın. Biz Edirne'nin sınır köyü Doyran'dayız. Doyran'da ve çevresinde, aslında Edirne'nin dört bir yanında bu hareketlilik dördüncü gününde de devam ediyor. Hatta katlanarak devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi biz Meriç Nehri'nin hemen kıyısındayız. Burada aslında kendiliğinden oluşmuş, adı da konmamış bir kamp var. Şimdi Fox kameramanı Kenan Özcan'dan da rica edeceğim. Size aslında burayı en iyi anlatabilmek için o görüntüleri de size gösterebilmemiz lazım. İşte bakın, Afgan bir aile, biz yayından önce de onlarla konuştuk. Samsun'dan geldiler. Kalabalık bir aileler. İşte bir yaşındaki çocukları Bünyamin, belki de diyoruz ya, hep vurguluyoruz. Onlar hiçbir şeyden habersiz. En çok aslında çocuklar etkileniyor. İşte babasının kucağında. Geceyi çok zor geçirdiler. Bakmayın güneş var ama aslında ıslak bir zemin üzerinde uyudular. İşte yatakları burasıydı. Bir ateş başında burada ısınmaya çalıştılar. Geceyi geçirmeye çalıştılar. Sabah da onlar için zor oldu. İşte 70 yaşında dedeleri de burada. İşte 1 yaşında çocukları da burada. Aslında birçok bu şekilde burada aile var İsmail Küçükkaya. Meriç Nehri'nden biraz bahsedelim. Aslında geçmenin fırsatını arıyorlar. Çok zor. Yani birçoğumuza belki çok tuhaf gelecek ama bellerine bir ip bağlayıp karşıya geçmenin yollarını deniyorlar. Yüzerek geçmeyi deniyorlar ve botla geçmeye çalışıyorlar. İşte birçok aile var burada. O çadırdan bozma, aslında çadır da denemeyecek. İşte battaniyelerle sarılı, işte 3 ağaç çakmışlar, etrafına battaniye örmüşler. Baktığınız zaman burada geceyi geçiriyorlar ve karşıya da geçmenin yollarını arıyorlar dedik. Biz de ilerleyelim hem de anlatalım burayı. Bakın karşı taraf Yunanistan toprakları. Karşıda biz çok yoğun bir şekilde Yunan askerlerini görüyoruz. Yani şöyle bir şey var İsmail Küçükkaya. Mültecilerin sayısı arttıkça Yunanistan'da sınır kuvvetlerini güçlendiriyor. Biz takviye ekiplerin geldiğini görüyoruz. Yani zırhlı araçlar burada, kara devriyeleri burada, zaman zaman helikopterler burada. Yani mülteci sayısı arttıkça Yunanistan o katı tavrını sürdürmeye devam ediyor. Sınır boyunda da işte fırsatını bulan karşıya geçmeye çalışıyor. Ama karşıya geçince ne oluyor? Yakalanıp geri döndürülüyorlar. Yani Yunanistan tarafı mültecileri yakaladıktan sonra buraya döverek gönderiyor. Bunu da zaten mülteciler iddia ediyor.
Emre.
İşte bakın geceyi... Buyurun.
Emre, şimdi sözünü kestim, özür dilerim.
Sizi dinliyorum.
Şimdi çok konuşuluyor. Sosyal medyada da çok tartışılıyor. Sen de olayın kalbinde olduğun için sana sormak istiyorum. Şimdi İçişleri Bakanı bir açıklama yaptı. İşte 80 bin oldu dedi, şu kadar oldu dedi. Fakat sosyal medyada hep şu konuşuluyor. Şimdi Türkiye sınırından geçtiklerini belirttiğimiz sayıları 80 bin aşan bu mülteciler Yunanistan'a ve Bulgaristan'a da girmediler. Nerede bunlar esas? Yani onu bir anlatır mısın bize? Nerede bekliyorlar?
İsmail Küçükkaya, resmi rakamlar tabii ki inanmamız lazım. Açıklanan rakamlar o yönde ama ben 4 gündür buradayım. Gözlemlediğim kadarıyla biz o kadar geçişe şahitlik edemedik. Aslında şöyle, evet geçişler oluyor. Özellikle nehir kenarından, yani botlarla karşıya geçişler oluyor ama biz gerçekten hani o sayının Edirne'den olduğunu çok gözlemleyemedik. Belki gece yarısı bir geçiş buradan oluyordur. Çünkü biz artık kapıları açtık. Yani baktığınız zaman Edirne'de Meriç hattı 200 kilometrelik bir hat. Yani aslında her noktadan geçebilir buradaki mülteciler. Ama dediğim gibi yani eğer sayı 100 bin, konuşulan o sayı gerçekten karşı tarafa geçtiğini ben çok ihtimal vermiyorum. Çünkü gözlemleyemedim. Çünkü buradaki sayı da çok artıyor. Ama tabii resmi rakamlar bu yönde. Ama tabii nasıl geçiyorlar buradan, nehri nasıl aşıyorlar?
Emre, bir şey rica edeceğim.
Çünkü biz baktığımız zaman
Benim için... Evet, açık açık. Şimdi bir şey rica edeceğim. Şimdi şöyle kamerayla oradaki mültecilere şöyle bir dolanın. Bir tanesini, yani bir aileyi böyle tesadüfi olarak seçelim. Onların yanına doğru bir gidelim bakalım. En azından birkaç cümle duymak istiyorum. Sana bırakıyorum.
tabii ki şimdi ilerleyelim. Bakın burada da zannediyorum ki bir Afgan aile var. Kenan Özcan'ın da çok görüntüsünü kesmeyeyim. Merhabalar, merhabalar. Merhaba.
Ne abi?
Şimdi size sormak istiyorum. Canlı yayındayız.
Evet abi.
Afgan bir ailesiniz herhalde. Nereden geldiniz buraya?
Ben de abi Afganistan'da buraya geldim.
Efendim?
Afganistan'da buraya geldim.
Afganistan'dan.
Evet.
Türkiye'den buraya nereye geldiniz?
Evet. Buraya şimdi
Samsun mu, Antalya mı, İzmir mi?
ama abi bilmiyorum, Yunanistan'a gidiyorum abi.
Peki neyi hayal ediyorsunuz? Yani Yunanistan'a gittikten sonra nereye? Almanya'ya gitmeye mi?
Almanya'ya gittim abi, Almanya'ya gittim.
Peki 4-5 ülke var. Kolay olacak mı? Burayı geçemiyorsunuz.
Ama bilmiyorum abi, çok zor gidiyor oraya.
Kaç çocuğunuz var?
İki çocuk abi, bir çocuk 2 aylık mı?
2 aylık.
2 aylık.
2 aylık çocukla geceyi burada geçirdi.
Evet, bu iki, evet. Bir çocuk var ya 2 ay 2 yaşında.
2 yaşında bir de 2 aylık.
Bu 2 aylık.
Burada uyuyan bebeğiniz 2 aylık.
Evet, 2 aylık mı? Bu kimlik var bunu hastanesi.
Emre, bir şey soracağım.
Kaç yıldır Türkiye'desiniz?
Nereden gelmişler?
Ben 3 sene abi.
Türkiye'de nereden gelmişler? Onu bir daha sorar mısın?
Bu.
Türkiye'de nerede yaşıyordunuz? Hangi şehir?
En son ha.
Samsun mu? İstanbul mu?
O şeydi, Karaman'da.
Karaman.
Ha, Karaman'dan gelmişler.
Karaman'dan gelmişler İsmail Küçükkaya.
Evet.
Kaç senedir İstanbul'daydınız?
3 sene abi.
Türkiye'deydiniz?
3 sene abi.
3 sene. Ne iş yapıyordunuz Karaman'da?
Evet. Mermer yapıyordum.
Mermer işi yapıyordunuz.
Evet abi.
Çocuğunuz üşüdü mü? Geceyi burada nasıl geçirdiniz? Yani 2 aylık bir bebekten bahsediyoruz.
Evet, çok.
Yiyeceğiniz var mı?
Yok abi, hiçbir şey yok.
Bu abi.
İsmail Küçükkaya, gerçekten hani hep vurguluyorum, çocuklara üzülüyoruz. Hani gerçekten 2 aylık bir bebek burada. Bu ateşin başındalar. İşte başka bir aile daha.
Emre bir soru daha. Emre.
Siz nereden geldiniz? Karaman mı?
Bu dört çocuk. Hava خیلی سو سرد. Soğuktu. Bugün برش ترجمانی کو.
Emre bir soru daha.
Sizi dinliyorum İsmail Küçükkaya.
Emre, şimdi bu Ankara'nın kapıları açma kararından sonra Karaman'da yaşıyor o arkadaşımız. Karaman'dan oraya nasıl gelmiş? Onu bir sorar mısın ya? Ne olmuş? O mekanizmayı bir merak ediyorum.
Ne abi?
Karaman'dan Edirne'ye iki çocuğunuzla nasıl geldiniz? Buraya nasıl geldiniz?
Buraya otobüse geldim abi.
Otobüsle mi geldiniz?
O 14 saat İstanbul'da geldim. Ondan sonra buraya 4-5 saat buraya geldim. Buraya.
İsmail Küçükkaya otobüsle geldiğini ifade ediyor.
Peki.
Zaten burada da bir turizm oluştu. Yani biz zaman zaman burada da yolcu minibüslerini, yolcu otobüslerini, olmadı taksileri görüyoruz. Yani aslında buraya mülteci taşıyorlar. Burada da aslında o hareketliliğe bir şekilde katkı sunuyorlar. İsmail Küçükkaya sınırdaki hareketliliği bu şekilde özetlemeye çalıştık. İşte görüyorsunuz, çoluk çocuk burada bir ateşin başında ısınmaya çalışıyorlar. Belki de bu aile bir saat sonra, 2 saat sonra bir botla karşıya geçecek, ıslanacak, ya geçecek ya geçemeyecek. Aslında tehlikeyi göze alacaklar. Avrupa'ya gitme hayali taşıyorlar. Tabii kaderi belli olmayan bir yolculuk, 2 aylık bir bebekten bahsediyoruz.
Emre bir şey söyleyeceğim.
Tabii ne olacak? Biz de bu gelişmeleri takip ediyoruz.
Orada mesela Suriyeli var mı? Şöyle bir baktığın zaman, hani konuştuğun mu, bir sürü insanla da konuşuyorsun. Bir aileye daha gidebilir misin böyle tesadüfi? Çok çarpıcı geldi bana çünkü de.
Tabii bir aileye daha gidelim.
Bir aileye daha gidelim.
Yakında hemen şu arkamda da bir aile var. Aslında şunu söyleyelim İsmail Küçükkaya, 10 aileden belki 8'i Afgan diyebilirim, ikisi Suriyeli. Yani böyle bir oran yapabilirim.
Çoğunluk %80 Afgan.
Çünkü sürekli konuşuyoruz kendileriyle. Kesinlikle bu rakamı verebilirim.
Çok enteresan.
Merhaba. İşte burada da bir aile. Siz nerelisiniz acaba? Canlı yayındayız. Türkçe biliyor musunuz? Nerelisiniz?
Afganistanlı.
Evet. Siz nereden geldiniz buraya?
Afganistan'dan.
Türkiye'de nerede yaşıyordunuz? Hangi şehir?
Ankara'da.
Ankara. İsmail Küçükkaya Ankara'dan geldiğini söylüyor. İşte bir aile daha. Söylediğim o oran işte böyle. Bir Afgan aile daha. Suriyeli var mı çevrede bilmiyorum. Suriyeli sanırım burada. Siz Suriyeli misiniz?
Evet abi.
Evet, Suriyeli bir burada. Siz nerede yaşıyordunuz? İstanbul mu?
Manisa Turgutlu.
Manisa Turgutlu'dan geldiniz.
Manisa Turgutlu.
Evet abi.
Siz nereye geçmeyi hayal ediyorsunuz?
Vallahi Avrupa gitmek istiyorum. 4 tane çocuğum var. Ben 7 sene ben Türkiye'deyim. Ben memnunum.
Ne iş yapıyordunuz Türkiye'de?
Ben vallahi her iş yaptım ben.
Şimdi nereye gitmeyi hayal ediyorsun? Hangi ülkeye gitmeyi hayal ediyorsun?
Ya ne hangi Avrupa hangi şehir bana verdi ben gideceğim.
Şimdi 4 çocuğunuz var. Birazdan belki yüzerek, belki yürüyerek bu nehri aşmaya çalışacaksınız. Belki botla.
Evet.
Korkuyor musunuz? Çünkü biz sürekli Yunan askerlerinin ateş seslerini duyuyoruz.
Yok yok abi.
Korkuyor musunuz?
Kimse korkmuyor, sadece Allah korkuyorum.
Gördüğünüz gibi Suriyeli bir mülteciyle de konuştuk. Buradaki manzara bu yönde İsmail Küçükkaya.
Emre bir dakika dur dur.
Dediğim gibi buraya geliyorlar, toplanıyorlar, bekliyorlar.
Muazzam, uluslararası çapta bir gazetecilik yapıyorsun. Bir şey soracağım. Şimdi bu arkadaş Manisa Turgutlu'da ne zamandır orada? Mesela kaç yıl önce gelmiş ve neden gidiyor şimdi Türkiye'den? Onu da bir sorar mısın rica etsem?
Soralım. Siz kaç yıl önce Türkiye'ye geldiniz? Nereden geldiniz Manisa Turgutlu'ya? İlk Manisa Turgutlu'ya mı geldiniz?
Abi ben, savaş çıktı Suriye'de, ben geldim Ceylanpınar'a. Bir sene orada yaşadım. Bir de bir arkadaşım Manisa Turgutlu var. Aradım ona, geldim buraya çalıştım. Ben 5 sene bu çocuklar bak, bu çocuklar hepsi Turgutlu oldu.
Turgutlu'da doğdu çocuk.
Evet ama bir tane bebek de orada.
3 çocuk da sizin mi yanınızdaki?
Evet benim. O benim hanım orada, çocuk da orada.
En küçüğü kaç yaşında? 1 yaşında.
Bir yaşında.
Peki nereye gidip nasıl bir hayat kuracaksınız? Türkiye'de mutlu değil
Vallahi abi,
Emre.
miydiniz? Şimdi gidiyorsunuz.
yo abi ben bak ben 7 sene ben Türkiye'deyim.
Neler yaşadınız?
Ben gel evem bak, evem bozuk hep.
Şimdi hayal, yani Avrupa'ya gitmeyi hayal ediyorum.
Ev bozuk, bir şey yok, iş yok. Ben zor yaşıyorum.
İsmail Küçükkaya.
Emre.
Vallahi zor yaşıyorum ben.
Şimdi bu arkadaşımıza, kardeşimize de şunu sorar mısın?
Zor. Ben eğer Türkiye bir şey bana verecek, ben bir yere gitmiyorum.
Manisa Turgutlu'da yaşıyor. İç savaş çıktığından beri Türkiye'ye gelmiş.
Özür dilerim, duyamadım İsmail Küçükkaya.
Manisa Turgutlu'da her işi yaptım diyor. Şimdi buraya nasıl geldi şimdi? Yani bu sınırı geçme kararı bir otobüsle mi geldi? O otobüsü ona kim buldu? Kendisi mi kararı duydu? Onu bir anlat, ben onu merak ediyorum. Nasıl oldu bir anda bu kadar insan?
Hemen soralım. Şimdi Türkiye sınırları açma kararını duydunuz.
Evet abi.
Ne hissettiniz ve nasıl buraya gelmeye karar verdiniz? Neyle geldiniz?
Vallahi abi bu evet yani gittim, yani ben istedim Avrupa gittim, belki başka hayat çocuklar için, benim için değil.
Sevindiniz mi o kararı alınca?
Ben şimdi şu elbisemi hepsi çıkarayım, ben o denize gireyim sabaha kadar, ben bir şey bana olmuyor. Ama evet.
Manisa'dan buraya nasıl geldiniz? Otobüsle mi? Kaç para verdiniz?
Vallahi abi 5
Çünkü taksi tutan arkadaşlarınız da var.
vallahi abi 500-600 liramı gitti. Şimdi benim para yok, ben bir şey yok.
Burada ne yediniz?
Ekmek
Mesela geceyi 4 çocukla nasıl geçirdiniz burada?
vallahi zor. Bir tek battaniye ben getirdim. 4 tane çocuk ben tek. Bu çocuklara sırtıma aldım geldim şuraya kadar. Sabaha kadar ben şu ağaçları kırıyorum, ateş yapıyorum çocuklar için.
Vallahi hayat zor abi. Vallahi ben Türkiye oldum ben. 7 sene ben hayat ben görmedim. Hep çalışma, ben parmak var ya. Bu parmak bu iş kırdı. Bıçak için bıçaklar girdi.
Çok teşekkür ederiz.
Ha.
İsmail Küçükkaya, geceyi çok zor geçirdiler. Zaten bulunduğumuz bu köyde çok duyarlı gerçekten. Özellikle çocuklu aileleri camiye alıyorlar, cami bahçesine alıyorlar. Onlara gıda yardımı, işte battaniye yardımı yapıyorlar. Ellerinden geldikçe bu köyde onlara bir katkı sunuyor.
Emre.
Çünkü gerçekten çocukları gördüklerinde herkes olduğu gibi onlar da etkileniyor. İsmail Küçükkaya.
Emre, kameramanımız kim? Kenan mı?
Kenan Özcan kameramanımız.
Peki, ona da teşekkür ediyorum. Ama bir aileye daha gidelim lütfen. Bak ben şimdi böyle nefessiz izliyorum. Çünkü bu bence uluslararası çapta bir habercilik. Çünkü canlı canlı bir olay yaşıyoruz şu anda.
Hem
Sen bir aile daha seç lütfen.
şimdi tabii bir aileye daha çıkalım. Hemen isterseniz şuraya gidelim. Çocuklu bir aile daha var. İşte görüyorsunuz ateşler yükseliyor.
İnanılmaz görüntüler sevgili izleyenler. Emre İzkubarlas olay yerinden, haberin kalbinin olduğu yerden anlatıyor.
Hava oldukça soğuk Edirne'de.
Olağanüstü, bence etkileyici.
Evet. Bir aile daha işte burada, küçük bir çocuk yine burada.
Evet.
Hemen size soralım. Türkçe biliyor musunuz hanımefendi? Türkçe biliyor musunuz? Nereden? Nerelisiniz? Suriye mi? Türkçe bilen var mı acaba? Çocuk biliyor.
Ben biliyorum.
Nerelisiniz?
Suriyeliyiz.
Nereden geldiniz buraya?
Evimizi satıp buraya geldik.
Evinizi sattınız.
Ne? Kapıları açacaklarmış da o yüzden geldik.
Şöyle alalım. Nerede yaşıyordunuz? Yani İstanbul'dan mı?
İstanbul ev hepsi satılıyor. Geldi burada kapıyı açtı, Yunan gitti.
Biz 3 gün 4 gün burada bekliyoruz yani.
Hiç açmadın, açmadın.
Peki hiç akrabalarınızdan geçenler oldu mu karşı tarafa? Bazen geçenler...
Yok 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 yok, hiç kimse geri gidiyor, burada geliyor. Dövüyor Yunan falan, Yunanistan dövüyor, burada gönderiyor. Parasını falan alıyorsun, burada geri geliniyor.
Bizim de evlerimiz yok. Burada da yaşıyoruz.
Gel böyle. Sana da soralım. Şöyle bak, kameralar karşımızda.
Evet.
Sen okuyor muydun İstanbul'da?
Evet, okuyordum.
Kaça gidiyordun?
Ben 4'e gidiyordum.
Adın ne?
Udey.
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 Ha.
Udey, peki korkuyor musun? Belki birazdan bir botla karşıya geçeceksin. Ailenle, kardeşlerinle.
Yo, onlar televizyonda çıkartmışlardı kapılar açık diye.
Hı.
O yüzden biz de geldik.
İsmail Küçükkaya, işte Suriyeli bir aileye denk geldik.
Bu çocuğumuz nereden gelmiş Emre?
Onlarda da çocuk nüfusu oldukça fazla.
Emre, bu çocuğa sorar mısın?
Abi bir geri geldik, sonra da soğuktan eridik.
Evet, o da soğuktan etkilendiğini söylüyor. İsmail Küçükkaya, duyamadım, özür dilerim.
Bu çocuğumuz, bu oğlumuz nereden gelmiş? Hangi şehirden, Türkiye'den?
Hayır abi, sok.
Nerede yaşıyormuş?
Nerede yaşıyordun Türkiye'de? İstanbul'da yaşadığını söyledin.
Evet, İstanbul.
Nerede? Hangi iş?
İstanbul.
Nasıl geldin ailenle buraya? Otobüsle mi? Kaç saat? Ya da yürüdünüz mü? Mesela bu köye yürüdünüz mü?
Beleş Koleji tanımlı.
Yürüyerek mi geldiniz Edirne merkezden?
10 dakikada geldik. 10 dakikada geldik.
Otobüsle.
10 saatli.
İsmail Küçükkaya tabii yürüyerek de köye ulaşabiliyorlar.
Peki.
Taksilerle de ulaşabiliyorlar. İşte gördüğünüz gibi onlar da bekliyor.
Peki Emre.
Bu dediğim gibi yani sonu nasıl biter bu yolculuğun ama
Evet, evet.
Sokaktan ördük.
evet, soğuktan etkilendiğini söylüyor. İsmail Küçükkaya.
Yani kapıları açacaklardı, açmadılar.
Peki, peki. Bak kapılar açacak. Emre çok teşekkür ediyorum sana ve Kenan'a. İşte böyle bakın.